Van Gölü'nü çok sevdiler. Şimdi de Rus kozmonot fotoğrafını çekti. Daha önce astronot Kate Rubins'in çektiği Van Gölü'nün uzaydan çekilen görseli NASA'nın düzenlediği yarışmada birinci seçilmişti. Görüntüsüyle ilgi çeken Van Gölü daha sonra Çinli astronot Liu Boming'in dikkatini çekmişti. Buming, Van Gölü'nü göğe doğru süzülen bir anka kuşuna benzetmişti. <clears throat> Van Gölü bu defa da Rus kozmonot, kozmonotun dikkatini çekti. Evet, e, uzaydan görüntüsünü kayda almış. E, hakikaten e, ne diyorsunuz bu bir Vanlı olarak bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelik bir, me- bir mesajım var. Ee, belki yalan, belki doğru. Sayın Valimizi biz çok seviyoruz. Van Valimiz çok kıymetli bir valimiz.
Hı hı.
Bu gölün e, tabanında zaman zaman tarıyor temiz kalsın diye.
Hı hı.
Çevresi de açıldı. Şey döneminde, şu anda Trabzon Belediye Başkanı olan e, eski Van Valisi döneminde başladı. Bu valimiz de tam bir doğa, deniz, tabiat aşığı. Vanlılar da çok seviyor. Ama ben üzücü bir haber aldım. Benim aldığım habere göre Edremit'i yapılaşmaya açıyorlar. Ne olur bakın, A B D'li, Çinli, en son Rus efendim kozmonot ne yapıyor? Ee, onu havada görüyor ve kuğu benzetmesi yapıyor.
Evet. Evet, evet.
Van Gölü'nü bir kuğuya benzetiyor. Bu güzel kuğunun etrafında yapılaşmaya müsaade etmeyin.
Anka kuşu, anka kuşu. Evet.
Anka kuşu değil mi? Ee, anka kuşuna benzetiyor. O da fotoğraflar çekmiş.
Hı hı.
Zaten A B D'li kozmonot, e, kozmonot değil mi efendim?
Birinci seçildi NASA'nın düzenlediği yarışmada aynen.
Ha, orada Van Gölü fotoğrafı e, yani en dünyanın en güzel köşesi, en güzel gölü, en güzel havzası olarak seçildi.
En, evet. Ne kadar gurur verici bir şey değil mi?
Ya tabii özellikle e, uzak doğulu turistler, Avrupalılar da öyle, burayı çok merak ediyorlar. Evet, Rus ve Ukraynalı, Ukraynalı turistler Akdeniz'i, Ege'yi çok merak ediyorlar.
Hı hı.
Denizimizi çok seviyorlar ve fakat o diğerleri de, yani Orta Doğulu, Orta Asyalı, Avrupalı turist burayı çok seviyor. Burada yapılaşmaya müsaade etmesinler. Edremit dahil Van Gölü'nün etrafında herhangi bir yapılaşmaya e, müsaade etmesinler. TOKİ orada çok güzel bir örnek efendim teşkil edecek bir ikinci Van yaptı. E, efendim it geçmez ya da it durmaz. Biz Vanlıların dediği bir e, tabir vardır. İt durmaz mevkiinde TOKİ konutlar yaptı.
Hı hı.
Çok yukarıda. Gölü de görüyorsun. O havza ayaklarınızın altında. Ee, çok güzel. Mesela oralarda e, bir konut yapılabilir. Orası inşaata açılabilir. Ama ne olur Edremit'imizi, gölün etrafını lütfen e, yapılaşmaya, orayı betonlaşmaya müsaade etmesin ki valimiz etmez.
Evet. Kesinlikle.
Öyle haberler geliyor. Buradan da valimizde bu ricada bulunuyoruz. Bu bir Vanlı olarak bakın orada Orta Doğulu, o Uzak Doğulu, Avrupalı turistler oraya bayılıyorlar. Çinli turistler oraya bayılıyorlar. O havza yukarıdan çok daha e, güzel görünüyor. Şu Gölün fotoğrafını görüyorsunuz değil mi?
Aynen.
Bu havza çok bakir kalsın efendim. Yani birkaç kilometre ötesinde, yani on yirmi kilometre ötesinde yapılaşmalara müsaade edilsin. Dediğimiz gibi en güzel mevki de Edremit'te, Edremit'in üst kesiminde e, efendim solda e, it durmaz mevkii var. Bak köpek, it durmaz mev- mevkiini açabilirsiniz efendim. Orada müteahhitlerimiz efendim şehirler yapabilir ama ne olur Edremit ve çevresine dokunmayın ki bu havza güzel kalsın, bakir kalsın efendim.
Kalsın.